İnşallah bu projemiz yüklenici firmamızla da konuştuğumuz süre içerisinde, yani Ağustos sonu itibariyle buradaki Ali Kayası Cam Teras projemiz bitmiş ve şehrimizin hizmetine sunulmuş olacak. Bu proje üç aşamalı bir proje. Burası mesafe olarak da şehrimize son derece yakın. Aynı zamanda barajımızı gören önemli turizm beldelerimizden, yani kaplıca merkezi olarak Ilıca'mızla yakın bir mevki. Projenin birinci aşamasında gördüğünüz gibi cam teras. Burada gerçekten Ali Kayası çok dik bir kesiti var. Barajla buranın arası yaklaşık yüz yetmiş metre. Burada bir cam teras. Hemen yakınında da buraya insanların geldiğinde, ziyaretçilerin geldiğinde vakit geçireceği, bir şeyler yiyip içeceği bir yeme içme mekanı var. Bunun içinde bu alanda iki tane çok kapsamlı otopark oluşturuluyor ve yürüme parkurları oluşturuluyor. İkinci aşamasında hemen Ali Kayası biliyorsunuz burada iki kayadan mevcut. O iki kaya arasında bir cam köprüyle oradan oraya geçişi sağlayan bir süreci düşünüyoruz. Üçüncü aşamasında da Menzelet Barajımız üzerinde tekne gezileri var. Tekne gezisiyle gelindiğinde aşağıda bir parklanma, oradan buraya çıkma, karayoluyla geldiğinizde buraya yine aşağı inip tekneyle dönebilme imkanlarını da oluşturan bu projeyi düşünüyoruz. Yine bu projenin üçüncü aşamasında hemen bu tepenin arka tarafına doğru da burada kamp alanları, yine daha geniş yürüme alanları, doğa yürüyüş parkları gibi alanları da inşallah bu projenin üç aşamalı hayata geçirmiş olacağız. Bu tesis ve peyzaj bittikten sonra da aynı zamanda ana yola, yani Kahramanmaraş-Kayseri ana bağlantı yolumuza burası on yedi kilometre. on yedi kilometrelik yolun da asfaltını inşallah yapılmış olacak. Ulaşımı da daha da kolay olacak. Şehrimizin tarihi dokusunu, şehrimizin turizm alanlarını da ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Ben emeği geçen herkese tekrar teşekkür ediyorum.